Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası'nın güzel oyuncusu Yağmur Tanrisevsin ve Gökhan Alkan'dan güzel görüntüler geldi. Bu güzel görüntüleri sizi Dizi Haberler kanalı sizlerle sevenleriyle buluşturmaktadır. Dizi bittikten sonra set ekibi bir araya gelip görüştüler arkadaşlar ve güzel eğlenceli fotoğraflar paylaştılar. Bu güzel paylaşımları sizlere aktarmak istiyorum. Aşağıdaki yorumlarda kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz bu tarzda paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdi sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.